Bölüm üç, Karanlıkta Bir İz. İnci, koridorda hızlı adımlarla ilerlerken, kafasında sürekli aynı soruyu tekrarlıyordu. Kim vardı orada? Gölgelerin peşinden gitmek, tüyleri diken diken olmasına rağmen, bir şekilde ona zorunlu bir his veriyordu. Bir şeyler değişiyordu, ama neydi? O eski dünyası, artık onun için doğru görünmüyordu. Gölgeyi görmek, her şeyin başlangıcıydı. Ev, hiç olmadığı kadar yabancıydı. Çevresindeki her şey, sanki İnci'ye bir mesaj iletmeye çalışıyordu. Kapıların arkasında bir şeyler vardı ama hiçbiri görünmüyordu. Kalp atışları hızlandı, gözleri her hareketi tarayarak etrafı süzüyor ama hiçbir şeyin doğru olmadığını hissediyordu. Koridordaki eski halılar gıcırdıyor, her adımda yankılar büyüyordu. Her adım daha derin bir kaygıyı doğuruyordu. Odaya vardığında, pencerenin dışındaki manzara bile değişmişti. Gökyüzü kararmış, evin etrafını saran ağaçlar ise, sanki hiç yaşamıyormuş gibi hareketsizdi. İçine bir korku düşmüş ama aynı zamanda bir merak duygusu da başlamıştı. Nereye gidiyorduk? Yavaşça pencereye yaklaştı. O an gözleri birden parladı. O kadar keskin bir şekilde, bir silüet gördü. Sadece bir an için. Yalnızca bir nefes kadar kısa bir süre. Ardından, silüet kayboldu. İnci, kendini geri çekti. Kalbi, boğazında atıyordu. Sadece birkaç saniye, ama o silüet, evin ötesinde bir yerde onu izliyormuş gibi hissettirdi. Hızla pencereyi kapattı. Derin bir nefes aldı ama içindeki korku azalmadı. Ne olduğunu bilmeden, o silüetin kim olduğunu öğrenme arzusuyla doluyordu. O an, evin içinden başka bir ses duydu. İlk başta fısıldama gibi, sonra netleşti. Bir ses, her şeyin arkasında bir şeyler olduğunu söylüyordu. Daha derine inmelisin, diyordu ses, İnci'nin zihnine sızarak. Ama ne demekti bu? Daha derine inmek? Ne vardı bu evin içinde? Ne saklıydı? İnci, o an bir karar verdi. Sadece kaçmak, bir çözüm olmayacaktı. Bu sessiz çağrıya karşılık vermek zorundaydı. Ama o, bilinçli bir şekilde ilerlerken, adımlarını sessizce atarak bir sonraki sırra doğru yaklaşıyordu. Her köşe, her yeni adım, biraz daha karanlık oluyordu. Evin içi, tıpkı bir labirent gibi şekil değiştiriyor, her odada başka bir sır saklıydı. İnci, gözleriyle her köşeyi tarayarak, izlerin peşinden gitmeye başladı. Kim vardı orada? Bu sorunun cevabını bulmaya kararlıydı.